Ağaçlar çiçek açtı, paltoları üzerimizden çıkardık. İlkbaharın ışıklarını sahillerde karşılamaya başladık. Üçüncü cemre toprağa düştü arkadaşlar. Muhteşem bir ilkbahar, muhteşem bir yaz hepimizi bekliyor. Biz ne yaptık? Boş durmadık tabii ki. Burhaniye Ören'de, Taylıeli'nde harika bir villa çekimiyle karşınızdayız arkadaşlar. Hadi bir villaya gidip bakalım isterseniz. Evet. En sonunda kameraman arkadaşlar da geldi. Çekimlerin ikinci günündeyiz arkadaşlar. Neredeyiz? Balıkesir Burhaniye Taylıeli'ndeyiz. Bulunduğumuz noktadan denize olan mesafemiz aşağı yukarı 400 metre. Yani buradan sitenin içinden çıktığınız zaman aşağı yukarı 5-6 dakika içinde denize ulaşabiliyorsunuz. 5+1 bir villa tanıtımı ile karşınızdayız bugün. Villamızın bulunduğu site Beyaz Evler, site 21 diye geçiyor. Adı üstünde aslında hem evler bembeyaz hem de 21 tane villa var içerisinde. Birazcık sitenin içindeki villanın konumundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, sitenin en köşe villası ve köşe villa olmasının en büyük artılarından bir tanesi yol sesini almıyor olması bir. İkincisi, villanın bahçe olarak diğer villalardan bir artısı var. Hem ön tarafında hem yan tarafında hem arka tarafında villanın toplamda 200 metrekare yeşil alana sahip olduğunu da söylemek istiyorum. Dilerseniz şöyle bir bahçeye doğru geçelim. Bahçeyi de siz de görün istiyorum. Ondan sonrasında villanın içine geçerek çekimlerimize devam edelim. Çocuklarınız rahatlıkla burada oyun oynayabilirler. Salıncağa binebilirler. Köşe tarafta olmasının artılarından bir tanesi arka tarafında, ön tarafında ferah bir yapı sunması size. Aslında bir ferahlık hissiyatı doğuruyor bu tarafta olmak. Gördüğünüz gibi villanın her noktasında bahar ayında olduğumuzdan ağaçlar çiçek açmış durumda. Bu da çok çok güzel, çok hoşuma gitti benim de. İçimiz açıldı burayı çekerken. Villanın giriş kapısı hemen bu tarafta. Buradan ana giriş kapısından da girebilirsiniz isterseniz. Ya da tam buranın arka tarafında olan veranda bölümünden de içeriye girebilirsiniz. 200 metrekare bir bahçe de aslında hem çocuklarınızın rahatlıkla oynaması için hem arkadaşlarınız geldiğinde davetler verebilmeniz için, burada barbekünüzü yakıp dostlarınızı ağırlayabilmeniz için muhteşem bir büyüklük sağlıyor. İsterseniz içeriye geçelim arkadaşlar.
Villanın içine girdiğimizde alt katında bizi bir salon ve mutfak bekliyor. Açık mutfak konseptiyle yapılmış bir villadan bahsediyoruz. Salonun hemen köşesinde mermer kaplama bir şöminemiz mevcut. Saklama alanları olarak bayağı zengin bir evden bahsediyoruz. Merdiven altında bir saklama alanımız ve yine kapıdan girdiğimizde sağ tarafa geçtiğimizde bir ayakkabılık veya montlarınızı koyabileceğiniz bir bölümde ayrılmış durumda. Oturma grubunun olduğu yer gördüğünüz gibi bayağı bir büyük. 6 kişilik hatta 8 kişilik bir masa da buraya sığdırabiliyorsunuz. Mutfak tarafına geçtiğimiz zaman da açık konseptli bir mutfak bizi karşılıyor. MDF olarak yapılmış olan bir mutfak, mermer tezgaha sahip. Aşağı yukarı 5 metrelik bir alanımız var. Yani genelde evlerde kadınların dikkat ettiği mutfağın büyüklük konusu burada bir sorun değil. Hatta kadınlarımızı veya mutfağa giren erkeklerimizi mutlu edecek seviyede. Hemen arka tarafında bir ada mutfak ya da adacık mutfakta diyebiliriz. 2 metrelik bir alanımız da var. Burada sabahları isterseniz böyle hızlı kahvaltılar veya işte otururken bir şey yaparken böyle kullanabileceğiniz bir tezgahınız da mevcut. Hemen buradan ön taraftaki veranda bölümünü de göstermek istiyorum. Daha sonrasında yukarıya çıkarız. Veranda bölümünde de geldiğimizde burada bizi aşağı yukarı bir 40 metrekare civarında bir alan bekliyor. Bu 40 metre alana 12-13 kişi sığdırabilirsiniz. Yine arka tarafta kameraman arkadaşlarımızın gösterdiği gibi bir barbekü alanımız da mevcut. Barbekü alanında da mutlu zamanlar geçirebileceğiniz, birkaç bir şey burada pişirebileceğiniz, dostlarınızı ağırlayabileceğiniz bir alan sunuyor size bu villamız. Verandanın üst taraflarına baktığımızda yine ağaç ve lambiri kullanılmış arkadaşlar. Alt kat aşağı yukarı 100-110 metrekare civarında geliyor. İçerisi 70 metrekare, yani açık mutfak ve salon bölümüyle birlikte toplamda 70 metrekare bir alan sağlıyor size. Bir de lavabomuz var burada alt katta, yine orayı da kullanabiliyorsunuz. Yukarıya doğru çıkalım arkadaşlar. Betonarme bir merdiven bizi karşılıyor yukarıya çıkarken. Mermer kaplı ve trabzanları da ahşap olarak yapılmış durumda. Merdiven boşluğumuz aydınlık, cam tuğla kullanılmış durumda. Haydi geçelim isterseniz. Üst katımıza geldiğimiz zaman bizi 3 tane oda karşılıyor. Bir tane de ortak banyo tuvalet karşılıyor. İsterseniz bir banyo tuvaleti şöyle bir göstermeye çalışayım size. Banyo tuvaletimizde bir duşakabinimiz mevcut, tuvaletimiz ve lavabomuz, lavabo dolaplarımız vesaire, bunların hepsi mevcut. Ebeveyn yatak odasına geliyorum şu anda. Ebeveyn yatak odasına girdiğimizde aşağı yukarı 20-23 metrekare civarında bir alan bizi karşılıyor. Ebeveyn yatak odasının içinden ebeveyn banyo tuvaletine de geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla hani burası bir duşakabin, bir tuvalet alanı, bir lavabonuz da yine ebeveyn yatak odasında mevcut durumda. Hemen yan tarafa geçiyorum.
Buraya geldiğimizde burada da bir balkonlu oda bizi karşılıyor arkadaşlar. Odamızın büyüklüğü yine aşağı yukarı 20 metrekare civarında. Belki bir tık daha fazla olabilir bile. Rahatlıkla bir tane yatağınızı koyabiliyorsunuz, dolabınızı koyabiliyorsunuz ve balkonumuza çıktığımızda da Edremit Körfezi'nin güzel manzarasında oturup kitabınızı okuyabilir veya birer tane yatmadan önce kahvenizi, çayınızı içebilirsiniz. Tekrar içeriye 3. odamıza geçelim isterseniz. 3. odamız da oldukça büyük. Genç odası olabilecek kıvamda bir oda. Burada da yine gardırobunuz. Hatta fark ettiyseniz eğer iki kişilik bir yatak, bir gardırop, bir oturma grubu. Bayağı büyük bir alan sunuyor aslında bize. Toparlamak gerekirse orta katta 3 tane odamız var. Odalardan bir tanesi ebeveyn banyo tuvalete sahip. Bir tane ortak banyo tuvaletimiz var ve bir de giriş alanı ile orta katımız bizi karşılıyor. Dilerseniz şimdi yukarıya doğru çıkalım. Yukarıya çıktığımızda tam bir çatı katı karşılıyor bizi arkadaşlar. Tavanımız ahşap kayıtlar üzerine lambiri şeklinde yapılmış durumda. Oldukça aydınlık, büyük bir alan sağlıyor bize. Burası çatı katına çıktığımızdaki birinci oda. Bir tane odamız daha var burada arka tarafta. İsterseniz yine bir kişinin kalabileceği, yatabileceği bir oda olarak da kullanılabilir. Bir çalışma odası olarak da kullanılabilir. Erkeklere sesleniyorum aslında burada. Belki de evin içinde saklanabileceğiniz bir alanda sağlıyor olabilir size. Buradan hemen yine teras tarafımıza doğru çıkalım. Evet, teras alanımıza çıktığımızda bizi bir deniz manzarası karşılıyor arkadaşlar. Onun dışında yine terasta barbekü yapmayı seven arkadaşlar için barbekü alanımız da mevcut. Dilerseniz burada arkadaşlarınızla oturup güzel muhabbetler, güzel sohbetler gerçekleştirirken dilerseniz de yalnız başınıza çıkıp burada güneşlenebilirsiniz veya birazcık kendinize zaman ayırabilirsiniz. Bulunduğumuz bölge denize 400 metre mesafede. Burhaniye'nin merkezine toplamda 7 kilometre mesafedeyiz. Burhaniye Devlet Hastanesi'ne 4 kilometre mesafedeyiz. İskele Mahallesi dediğimiz aslında çarşının çok olduğu, böyle oturup bir şeyler içebileceğiniz, kahve çayınızı içebileceğiniz çay bahçelerinin olduğu, bir şeyler yiyebileceğiniz restoranların olduğu bölgeye toplamda 2 kilometre mesafedeyiz. Toparlamamız gerekirse Burhaniye Taylıeli bölgesinde site 21 beyaz evlerin içinde bulunan bembeyaz muhteşem köşe villamızla karşınızdayız. 3 katlı triplex bir köşe villa, 5+1 kullanım alanına sahip, 270 metrekare brüt, 200 metrekare harici olarak bahçe alanı sunan muhteşem bir villa ile karşınızdayız. Bu villa ile ilgili bizlerle iletişime geçmek isterseniz eğer sosyal medya hesaplarımız üzerinden, isterseniz en altta bulunan WhatsApp hattımız üzerinden veya telefon numaramız üzerinden Bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bildiğiniz üzere bu videoları YouTube kanalımız için çekiyoruz ve YouTube'a yüklüyoruz. YouTube'da videolarımızı beğenirseniz, sevdiğiniz dostlarınızla paylaşırsanız, yorumlar yaparsanız, sormak istediğiniz konular olduğunda oradan da bize ulaşırsanız çok çok mutlu oluruz. Unutmadan gayrimenkul yatırımları sizleri Taylıelinde villa sahibi yapar arkadaşlar.